Gitti be arkadaşlar. Gitti. Ne diyeyim abi? Çok kötü gitti. Yazık oldu be. Daha gençti. Onun ağzına sıçacağız. 2 gün önce. Lan bugün kira var. Oğlum ben parayı hazırlamadım. Ve 6 aydır ödemiyorum. Kiracı diyor ki tamam diğer aya hazırlarsın. 6 ay geçti. 6 kere 10 60 bin. Ve ben öğrenciyim. Aylık 10 kuruş kazanıyorum. Bu da demek oluyor ki 60 kuruş eder. Sanırım sıçtım. Evet, kesin diğer aya erteleyeceğiz. Tık. Kim o? Kiracı. Kirayı götürdün mü bu? Diğer aya ertelesek olur mu? Niye, cebinde kaç para var senin? 60 kuruş yeter mi? Şunu bu kandırayım. Aa, 60 kuruş yeter yeter, çok bile. Al o zaman. Gerizekalı. Oh, hayır. Sen ne yapıyorsun bana? Senin ecelin geldi. Oh. O zaman ben de senin diğer ecelinim. Bıçak çıkartır. Bunu gördün mü? No, hayır. 60 kuruş neymiş bakalım. Kaç kaç kaç. 2 gün sonra İntikamımızı alacağız. Şimdi biz beşimiz aynı evde oturmadığımız için sıkıntı olabilir.
Şimdi bu ay hepimize gelmesi gerekiyor değil mi? Evet. Evet. Saat akşam 10. İlk başta bana gelmesi gerekiyor. Ha ha ha. Bu sefer 100.000 TL yapacağım. Tık tık. Kim o? Kiracı. Ne istiyorsun lan? İbiş. Acaba bugün ne olabilir ki? Ne olabilir? Money money money. Ben şimdi money'i göstereceğim sana. Arkadaşımızı sen öldürdün değil mi? Yo. Parantez içinde %100 şüpheli. Yine bıçağı çıkardı. Parayı ver artık. Senin de canını almak ya da yaralamak istemiyorum. Lan daha hastaneden yeni çıktım İbiş. Bunu sen istedin. Hayırdır birader? Sen bana mı koydun? Hayır abi. Abi ha? Benim de canım acıdı ya. Aa. Şimdi ananı laciverte boyayacağım. Kim anasını laciverte boyayacakmış? Görelim. Ha! Yeter artık. Bıçağı yine çıkartır. Ha! İş tamamlandı. Şimdi bunu donuna kadar soyalım. Parayı aldım ama yaralı. Bilerek yaraladım. Oğlum, sincapın yani uykucunun buraya gelmesi gerekmiyor muydu? Bir onun evine gideyim. Bahçe kapısını açık unutmuşum manyak. Uykucu olamaz.
Sanırım yaralanmış. Onu hastaneye götürmeliyim. Bir saat sonra çöpçü uykucuyu hastaneye götürür. Hemşire hanım, lütfen arkadaşıma bakın. Aa, sen geçen ne ya? 6 ay önce buraya gelen değil misin? Evet. Onu nerede buldun? Onu kendi evinde buldum. Yani kanlar içinde ortadaydı. Ben de onun kanını sildim. Tamam, biz hemen müdahaleye başlıyoruz. Neyse, ben de ne yapayım en iyisi. Süpermenlere gideyim. Süpermen evinde parti veriyordu sanki. Ama Gaga hariç. Neyse, oraya gideyim. Oğlum bu ne biçim parti lan? Oğlum ne diyorsun, duyamıyorum. Yok bir şey. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Öyle, dur müziği kapatsın. Tamam. Kapattım. Sağ ol. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hem de çok kötü. Ne oldu? Hemen anlat. Hani bu kiracı meselesi vardı ya. Bu kiracı sanırım sincapı kendi evinde saldırıya uğratmış. Saldırmış, bıçakla saldırmış. Ortasında büyük bir kan vardı, onu sildim, hastaneye götürdüm. Nasıl olabilir lan bu? Lan! Bugün benim eve de gelecek. Ananı, avradını. Şuna bak, benim evimde parti veriyor. Tık tık. Kim o? Kiracı. Aa, nasılsınız ya? Bayağıdır görüşmüyorduk. Yine geldi. Parayı verecek misiniz? Hayır, bu yaptıklarından sonra asla. Ben ne yapmışım ya? Ulan vermiyorsunuz parayı. Yine bıçak çıkartır. Alın lan o zaman. Ne yapacağız? Kaç. Oh. Ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet. Lan ne yapıyorsun? Şimdi senin içinden geçebilirim. Ben karate biliyorum lan. At bakayım bir karate.
Hua hua hua. Bu bıçağı sen istedin. Hua hua hua. Bir gaga kaldı. Onu da halledeceğim. Beyler ben geldim. Sessizlik ne ya? Lan! Çöpçü. İyi misin? Hayır. Karateci. Karınca. Yaralı. O da yaralı. İleride Süperman var. Ona bakayım bari. O da yaralanmış. Hepsini hastaneye götürmeliyim. Hepsi yaralı. Biz de bilmiyoruz. Bu ölümcüyü hemen, yani kiracıyı hemen yok etmeliyiz. Tamam o zaman. Ben evime gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Görüşürüz. Şimdi gelir birazdan. Ve sonuncusunun evine geldik. Yani benim. Tık tık tık. Kim o? Ben kiracı. Git benim evimden. Senin evin olduğunu kim söyledi? Bu evi sana ben vermedim mi? Arkadaşlarıma yaptıktan sonra seni öldüreceğim. Allah Allah ya. Yok ya. Gel lan buraya. Şimdi görürsün. Hua, bıçak saldırısı. Ah. Ha ha ha. Ne yazıyor? Gaga için iki seçenek. Ya döv, yani arkadaşlarının intikamını al, ya da parayı ver, kurtul. Onu dövüp arkadaşlarımın intikamını alıp öldüreceğim. Lan bıçağımı düşürmüşüm. Hayır, o alıyor. Aldım tabii. Şimdi senin ananı laciverte boyayacağım. Hadi bakalım. İşte öldü. Aa, özür dilerim Gaga. Artık para istemiyorum.
3 hafta sonra. Oh be arkadaşlar, sonunda beladan kurtulduk. Evet. Evet arkadaşlar, burada bölümümüz sona erdi. Nasıl olmuş sizce? Hepinizi görüşürüz diyor ve kapatıyorum. Bay bay.